Salgınla mücadelesinde mesai kavramı gözetmeksizin görevlerini sürdüren sağlık çalışanları, Covid on dokuz hastalarını iyileştirmek için fedakarca mücadele veriyor. Vakaların tespit edilmesi ve sürecin yönetilmesi konusunda çok önemli bir görev üstlenen filyasyon ekipleri, salgının kontrol altında tutulmasını ve hastalığın erken dönemde tedavisine başlanabilmesi konusunda hayati öneme sahip. Çorum'da filyasyon ekibinde görev alan personel sayısı yaklaşık dört yüze ulaştı. Çorum il genelinde iki yüz ekip sahada çalışma yapıyor. Filyasyon ekibinden sorumlu Çorum İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doktor Ahmet Barış, Çorum Web T V'nin sorularına cevap verdi. Barış, koronavirüsle mücadelenin en önemli boyutunun filyasyon olduğunu söyledi. Barış, filyasyon çalışmalarındaki temel hedefimiz salgının kaynağına ulaşmak ve kontrol altına almaktır dedi.
E, tabii pandeminin e, başından beri e, bizim ülke olarak e, pandemiyle, salgınla mücadelede e, en önemli konumuz birinci basamakta e, filyasyon çalışmaları. Filyasyon çalışmalarında temel amacımız bizim e, salgının e, kaynağına ulaşmak, e, bulaş kaynağını bulmak ve bu insanları kontrol altına alarak e, tüm temasları tespit ederek bunları izole etmek ve bu şekilde salgının e, diğer insanlara e, bulaşmasını önlemek. Yani bir nevi e, salgın kontrol e, ekipleri diyebiliriz.
Çorum'da son dönemde vaka sayılarında düşüş olduğunu belirten Barış, bu sürecin bir an önce sona ermesi için vatandaşların pandemi kurallarına uymalarını istedi.
Evet, Çorum olarak e, son bir ay içerisinde e, ciddi oranda vaka sayılarımızda düşüş yaşandı. Tabii e, bu ekip sayılarımızın artırılması, araç sayılarımızın artırılması da bu konuda etkili oldu diyebiliriz. Yine e, vatandaşımızın da bu konuda duyarlılığı da e, tabii en önemli etken. E, bu konuda özellikle e, bizim en çok e, gördüğümüz bulaş kaynağı hane içi yakın akrabalarla e, temas netice, neticesinde olan bulaşlar. E, bunları önlediğimiz zaman, vatandaşımızın duyarlılığı arttığı zaman e, bu salgını çok rahat bir şekilde kontrol altına alabiliyoruz.
Evinde pozitif vaka olan vatandaşlara ama kendi pozitif olmayan vatandaşlara bir uyarınız var mı? Ya da pozitif çıkan vatandaşlara bir uyarınız var mı? Genel olarak ne söylemek istersiniz bu konuda?
Tabii e, bu bizim yani temel e, önerimiz e, her zaman da ifade edildiği gibi temizlik, e, mesafe, maske. E, bu hastalık yakın temasla bulaşıyor. E, yani kişiler arası e, bir metreden iki metreden fazla bir mesafe olduğu zaman ve maskede takıldığı zaman bulaş ihtimali hemen hemen yok gibi. Dolayısıyla hani teorik olarak aslında insanları birbirinden on dört gün boyunca izole etseniz ciddi oranda bu salgın sona ermiş oluyor ama sonuçta bir de hayatın akışı var. İnsanların hayatı devam ediyor. Bu ikisini birlikte yürütmeniz gerekiyor.
Biz de bu çalışmalarımız, filyasyon çalışmalarıyla özellikle normal hayatın akışına ciddi oranda zarar vermeden, ekonomimize, normal insanların sosyal yaşantısına, diğer ekonomik hayatına zarar vermeden bir şekilde bu filyasyon çalışmalarıyla aslında biz bu salgını kontrol altına alabiliyoruz. Burada da vatandaşlara bizim en büyük önerimiz, tavsiyemiz bu dediğim gibi temizlik, maske ve mesafe kurallarına uymaları. Bu kurallara uyduğumuz takdirde bu hastalığın bize veya başkalarına bulaşma imkanı yok. Dolayısıyla mümkün mertebe zorunlu haller dışında akrabalarımızla ziyareti veya komşularımızla, diğer yakınlarımızla yakın ziyaret zorunlu halleri dışında bir müddet ertelememiz gerekiyor. Yani bir müddet bu salgın sona erene kadar eski alışkanlıklarımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor. Bu yeni hayata göre, salgına göre hayatımızı idame ettirmemiz gerekiyor. İnşallah bugünler geçtikten sonra yine o özlediğimiz günlere, eşimize, dostumuza, akrabalarımıza tekrar kavuşup o günlerin özlemini gidereceğiz.
Vatandaşlar evlerinden çıkmak istemediklerinde, etrafa tehlike ya da virüslü olduğunu düşündüklerinde, pozitif olduklarını düşündüklerinde, dışarıya bunu bulaştırmak istemediklerinde evlerinde de test olabiliyorlar mı? Böyle bir imkanımız var mı?
Tabii bizim Sağlık Müdürlüğümüzün çağrı merkezine vatandaşlarımız ulaştığı zaman bu kişileri oradaki hekim arkadaşlarımız değerlendiriliyor. Uygun görülenler evlerine ekip gönderilerek evlerinde bu kişilerin testleri alınıyor. E, tabii sadece test değil, bazı insanların özellikle yaşların ve kronik hastalığı olanların da e, hastaneye yatış, yat, yatıp yatmaması konusunda e, tahlillerin yapılması gerekiyor. Bu kişiler de ayrıca hastaneye yönlendirilip eğer kişilerin yine özel araçları yoksa yine Sağlık Müdürlüğümüz tarafından temin edilen araçlar veya yüz on iki ambulanslarıyla hastaneye götürüp tahlilleri yapılıyor.
Pandemi eylem planı kapsamında Çorum İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde kurulan filyasyon merkezi ekipleri, Covid on dokuz vaka sayısının günden güne azalmasında önemli rol oynuyor. Toplum Sağlığı Merkezi Başkanı Doktor Emin Rençber, filyasyon çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Testi pozitif çıkan hastalara en kısa sürede ulaşarak tedavi süreçlerini takip ettiklerini belirtti.
Biz Çorum ilinde kovid on dokuz pandemisi kapsamında yapmış olduğumuz filyasyon çalışmalarında halk sağlığı yönetim sistemi üzerinden test sonucu pozitif çıkan vakalarımızı bildirim yapıldıktan sonra koordinatör hekimlerimiz tarafından öncelikle adresleri güncellenerek kişilere telefonla bilgilendirmesi yapılarak ekiplere dağıtımı yapılmaktadır. Sonrasında kişilerin komorbid hastalıkları, kullanmış olduğu ilaçlara göre tedavileri düzenlenmekte. Filyasyon ekiplerimiz vasıtasıyla da evle, hastalarımızın evlerine kadar ilaçları ekiplerimiz tarafından götürülmektedir. Sonrasında e, vermiş olduğumuz ilaçları yine aynı halk sağlığı e, yönetim sistemi sistemimizde işliyoruz. Burada arkadaşlarımızla beraber. E, burası şu an e, hastalarımızın hem sisteme kayıtlarının yapıldığı hem de ilk bildiriminin yapıldığı e, merkezimiz.
E, buradan düşen vakaları yine sistemden takipleri yapılıyor. Hem de filyasyon ekiplerine dağıtımı yapılıyor. Sonrasında da verilen tedavilerin işlemlerinin bilgisayara aktarıldığı merkezimiz.
Filyasyon ekipleri pozitif çıkan vakalara giderek hastanın durumu hakkında bilgi alıyor. Hastanın ek hastalığı olması durumunda uzman hekimlere başvurarak hasta kişiye ilaçları veren ekipler aynı zamanda pozitif olan vakanın temas ettiği kişileri de sisteme dahil ederek onları da takibe alıyor.
İsmim Tuğba Köseoğlu. E, iş yeri filyasyonda ekip sorumlusuyum kendim. E, iş yerinde pozitif vakamız çıktığı zaman ekiplerimizin, filyasyon ekiplerimizin bize bildirdiğinde iş yeriyle irtibata geçip temaslı verip vermediği hakkında görüşüyoruz kendileriyle. Temaslı vermeyen iş yerleriyle görüşüp en yakın e, temaslılarını alıyoruz. E, filyasyonda temas olarak ekliyoruz. Gerekli izlemlerini filyasyon ekiplerimiz tamamlıyor. İş yeriyle herhangi bir e, sıkıntı yaşamıyorlar. E, çünkü bizim gözetimimiz altında oluyorlar. E, raporlarında sıkıntı yaşamıyorlar. E, aile hekimleri ve bizler e, raporlarını, her şeylerini hallediyoruz zaten. E, sadece bize temaslı vermeleri gerekiyor. Vermediklerinde hepsiyle teker teker görüşüyoruz. Hepsinin sayıları mevcut bizde. Hangi iş yerinde kaç pozitif vakamız var, kaç temaslımız var. Onun haricinde ekstra herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sağ olun.
Merak ettiğimiz bir şey var. Mesela bir fabrikada, bir atölyede elli insan aynı iş yerinde, genişçe bir iş yeri ama elli insan aynı yerde çalışıyor. Bunlardan üç tanesi pozitif çıktı. Geriye kalan herkes on dört gün karantinaya alınabiliyor mu?
Ee, şöyle, e, en yakın çalıştığı çalışma arkadaşları sosyal mesafe, Covid on dokuz sağlık e, rehberine göre uygun çalışmayan e, kişiler varsa mesafe olarak onları alıyoruz ilk tercihimiz. Sonra yemek yediği, yemekte de işte ça-, e, karşılıklı oturmuyorlar artık, çapraz oturuyorlar yönetmeliğe göre. Eğer böyle bir durum yoksa yemek yediği on beş dakikadan fazla maskesiz kaldığı kişileri temaslı olarak istiyoruz iş yerlerinden. Onun haricinde de eğer bu sayı önümüzdeki haftalar içinde artarsa iş yerinde, e, ta-, tarama talep ediyoruz ve taramalarını yapıyoruz.
Risk altındaki kişilerin takibini yapan ekipler gün boyunca gelen çağrılara da cevap veriyor.
Tabii bakalım bir saniye. T C'nizi söyler misiniz?
Çağrı merkezinde görevli personel vatandaşların sorularına cevap verirken gerektiğinde filyasyon ekibini vaka adreslerine yönlendiriyor.
Ee, İl Sağlık Müdürlüğü'nde Toplum Sağlığı Merkezi'ne bağlı olarak sosyal hizmet uzmanı olarak çalışmaktayım. Şu anda çağrı merkezinde vatandaşlarımıza direkt e, iletişim kurmaktayız.
Burası
Çağrı merkezi olarak kullanılıyor. Yani Covid birimine bağlı olarak. E, vatandaşlarımız, e, özellikle karantinada olan vatandaşlarımız Covid ile ilgili bilgi almak, karantina sürelerini öğrenmek, e, temaslı kayıtlarını yaptırmak, e, gibi e, işlemleri için, rapor almak gibi işlemleri için bizi arayabiliyorlar. Biz de onların işlemlerini en hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Hani hepimizin bildiği gibi yasaklar e, söz konusu. E, akşam saat dokuzdan sonra çıkmama gibi beşe kadar ve hafta sonu kısıtlamalarımız var. Bu kısıtlamalara bağlı olarak da vatandaşlarımızın uyması sebebiyle bu kısıtlamalara e, vaka sayımızda azalma oldu. Vaka sayımızda azalmaya bağlı olarak da çağrı merkezinde de artık bizi arayan vatandaşlarımızda azalma meydana geldi. Günlük e, çağrı e, gelen, buraya gelen çağrı e, sekiz yüz civarındayken şu anda yüz civarında.
Çorum'da koronavirüs test sonuçları pozitif çıkan vatandaşlar ilk olarak İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde kurulan birimdeki hekimler tarafından telefonla aranarak bilgilendiriliyor. Daha sonra filyasyon ekipleri pozitif olan vakaların evine gidiyor. Koruyucu kıyafetleriyle kapı kapı gezen ekipler koronavirüs hastaları ve temaslıların takibini yapıyor. Filyasyon ekipleri koronavirüs test sonuçları pozitif çıkan hastanın bilgilendirilmesi ve temaslı kişilerin belirlenmesi için canla başla görev yapıyor.